Ve Tonguç evladım benim, doğal sayılarla işlemler ilk dersimiz matematikle kampımıza başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, tebrik ediyorum. Seninle beraber harika bir şekilde 6. sınıfa bomba, zımba, rumba gibi hazırlanacağız gerçekten de. Ve 6. sınıf bizim için çok kolay ve lokum bir sene olacak. 5'i bitirdik, artık sen 6. sınıfsın ve artık bundan sonra senin için çok daha çok daha güzel, çok daha mükemmel günler geliyor. Bu 6. sınıfta konularından ilki, yani doğal sayılarla işlemler konumuzu seninle beraber bugün öğreneceğiz. Ama tabii ki biliyorsun 5'ten 6'ya hazırlık kampımızda bir programımız var. Ve programımıza göre uygun bir şekilde ilerliyoruz. Ve her bir adım bizim için çok değerli gerçekten de. Ve 6. sınıfa hazırlanmak için, yani biz doğal sayılarla işlemler konumuza temel oluşturabilmemiz için bizim Milli Eğitim Bakanımızın da söylediği gibi kritik kazanımları bilmemiz gerekiyor. Nedir bunlar? Aslında biz daha önceden bu konularla alakalı 5. sınıfta doğal sayılara toplama çıkarma işlemi ve çarpma bölme işlemini görmüştük. Toplama, çıkarma, yuvarlama ve aynı zamanda zihinden toplama çıkarmayı ve aynı zamanda çarpma, bölme, zihinden çarpma ve zihinden bölmeyi görmüştük. İşte biz bunları ilk başta bu videoyu izlemeden önce senin tekrar etmen gerekiyor. Peki nasıl tekrar edeceksin? Programımızda aslında nasıl tekrar edeceğin yazıyor. Teker teker burada yazıyor nasıl tekrar edeceğin. Ama peki hemen sana bunu tekrar hatırlatayım. 5'ten 6'ya hazırlık kitabımızı aldıktan sonra zaten vardır sende kampımıza katılıyorsan. İşte burada doğal sayılarla işlemler testlerimizi çözeceksin. Test 1, 5. sınıf tekrarı, test 2, test 3 ve test 4'ü çözeceksin. Burada toplama, çıkarma, çarpma, bölme 5. sınıf tekrarını mükemmel bir şekilde yapıyoruz. Yeni nesil sorularımız da var. Yapamazsan sorunun çözümünü de TATS uygulamasından tak diye cebinde çözebiliyorsun. İşte bunu yaptıktan sonra bu videoyu izlersen artık 6. sınıf konusuna gerçekten kritik kazanımları tekrar etmiş ve hazırlanmış bir şekilde başlayacaksın. Dolayısıyla bütün kampımız bu şekilde ilerleyecek. İlk başta buradan ödevimizi yapacağız. Ardından 6. sınıftaki konumuzu göreceğiz. Peki 6. sınıftaki konumuzu nasıl pekiştireceğiz? Hemen onu göstereceğim. Peki 6. sınıfta ben ne öğreneceğim? İşte 6. sınıfta öğreneceğim konu başlıkları doğal sayılarla işlemlerde üslü ifadeleri göreceğiz. İşlem önceliğini göreceğiz. Bak birazcık daha karmaşıklaşıyor. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Artık 4 işlem bitti. Daha da kapsamlı şeylere geçiyoruz. Ortak çarpan parantezi ve dağılma özelliği. Bugün bunu göreceğiz seninle beraber. Doğal sayı problemlerini göreceğiz ve doğal sayılarla işlemler konumuzu 6. sınıf adına halletmiş olacağız. Ve tekrar söylüyorum sana, 6. sınıf konularını ben bilmiyorum ama şimdi öğreneceksin. Ve aynı zamanda tekrar etmek için de 0'dan 6'ya sayısal konu anlatımı soru bankasından hemen sana sayfalarını veriyorum evladım benim. Burada matematik kısmında dikkat et. Buradaki 12. sayfadan, yani ünite 1'in sayfalarından 12. sayfadan dikkat et. Burada yatay yeni nesil sorularımız da var.
Toplamda buraya kadar yani 17. sayfaya kadar tekrar edebilirsin ve bu şekilde aslında bütün konulara çalışmış olacağız 6. sınıfa geçerken. İşte bütün bu kaynakları hani 0'dan 6'ya sayısal, ondan sonra işte 5'ten 6'ya hazırlık kitabımız ve aynı zamanda 0'dan 6'ya sözel kitabımız, bu 3 tane kaynağı da 5'ten 6'ya hazırlık setimizin içinde zaten bulacaksın ve zaten kampımıza başlamadan önce bu setimizle çalışacağız. Bütün ödevleri bu şekilde vereceğiz. İlk videomuz olduğu için sana birazcık daha ayrıntılı anlatıyorum. İlk başta bu videoda sana her şeyi göstermek istiyorum. Çünkü 5'ten 6'ya hazırlık kampımızda biz bütün kamp boyunca 5'ten 6'ya hazırlık setimiz, yani bu 3 tane kitaptan ödev vereceğiz. Bu 3 tane kitabı mükemmel bir şekilde kullanıp 6. sınıfa bomba gibi hazırlanacağız. Sıfırdan bir şekilde hazırlanmış olacağız. Hadi bakalım o zaman dersimize hadi bakalım başlayalım. Bir sayının karesi ve kübünü zaten görmüştük biz. Bir sayının aynen karesi dediğimiz şey aslında üzerinde küçükçe 2 yazması demek.
Karesi oğulları.
Mesela hemen söyler misin bak. A üzeri kare.
2.
A kare diye okunuyor bu. A kare diye okunuyor. Mesela hemen söyler misin bana? Öküz. Tebrik ediyorum. Üzerinde kare. Ne der evladım benim?
Mandıra.
Hayır. Öküz çarpı öküz eder. Yani burada bilmemiz gereken şey, üzerinde 2 varsa aslında kendisiyle çarp demek. Bak 5'in üzerinde 2 varsa 5'in karesi 5 çarpı 5 demek. Yani 25'tir. 2 üzeri 3 demekse o da kübü demekti. Bu da küp dediğimiz şeyse kendisiyle 2 defa çarp demek. Yani 2 vardı zaten, bir de kendisiyle 2 defa çarp. Aslında mantığı şu. Bak burada kaç yazıyor?
3.
O zaman 3 tane 2'yi yan yana yaz. Bitti bu kadar. Ve çarpma koy aralarına. Burada kaç yazıyor?
2.
O zaman 2 tane 5'i yan yana yaz ve aralarına çarpma koy. Bitti bu kadar. Demek ki bunları 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 şeklinde bulabiliyoruz. Peki bu daha fazla olunca ne yapacağız? İşte bu sene bunu öğreneceğiz. Bak A üzerinde ne yazıyor? Hayda, bu nereden çıktı diyeceksin.
Hayda.
Ya ne A ne ya? Bana söylesene sayıyı. Bak 3 üzeri 4 yazıyor bak. 3 üzerinde küçükçe 4 yazıyor. Bu ne demek biliyor musun aslında? 3 dediğimiz sayıyı yan yana 1, 2, 3, 4 kere yaz demek. Ve aralarına çarpma koy demek. Aslında bu bu kadar. Peki bunun okunuşu nasıl biliyor musun? Hemen söyleyeyim sana. 3 üzeri 3 üzeri 4'tür evladım bunun okunuşu. Veya nasıl söylenir evladım? Hemen söyler misin bana? 3 üssü 4 diye okunabilir mi evladım benim?
Okunabilir.
3 üssü 4 veya bir tane daha yazmak istiyorum. 3'ün dördüncü kuvveti. Vav vav vav. Gerçekten de kuvvetli bir şeymiş. 3'ün dördüncü kuvveti diye okunabiliyor. Peki şöyle bir şey de ne yapıyoruz aslında biliyor musun? A dediğimiz şey biz taban adını veriyoruz.
Yukarıda yazdığımız şey de üst. Zaten üssü diyoruz ya bazen, üzeri diyoruz ya. Veya kuvvet adını veriyoruz. Zaten orada kuvvet dememizin sebebi de aslında bu. Bu kaç defa yan yana çarpılacağını gösteriyor. Yani n tane A yan yana çarpılıyor aslında. A çarpı A çarpı A çarpı A. Buraya kadar anladık mı evladım benim?
Anladım hocam.
Süpersin. Bu da A üstüne veya A üzerine veya A'nın n'inci kuvveti şeklinde okunabiliyor. Geçelim şimdi hemen alıştırmalarımıza geçelim.
Pekiştirelim hocam.
Harika. 2 üzerinde 6 var. Yani 2 üssü 6. 2 üssü 6 ne demek aslında? 2, 2, 2, 2, 2, 2.
2'yi 6 defa birbiriyle çarp.
Harika. 6 tane 2 yaz böyle. Yanlarına da çarpı koy bir zahmet. O zaman 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32. 16, 32 kere 2 64 çıkıyormuş. Maşallah diyorum. Hemen bakalım.
Oo.
3 üssü 4. Hemen yapalım sana böyle. 3, 3, 3, 3. 4 defa 3'ü yan yana çarpıyorum. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81 etti. Bak bunun cevabını bulduk bile. Sonrasında hemen diğer bir rengimizde 2 üzeri 5'i bulalım. 2 üzeri 5 nedir? Aslında bak 5 defa 2'yi 1, 2, 3, 4, 5. Yan yana çarp demek. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32. O zaman diyorum ki eksi 32 ediyormuş. 81 eksi 32 de 49 cevabını veriyor. Gerçekten de muhteşemsin. O zaman olayı anladın herhalde.
Anladım hocam.
Şimdi unutmayalım, üslü ifadeler aslında bizim bildiğimiz çarpma işleminin, bak burada çarpma yapıyoruz ya, çarpma işleminin kısaltılmış hali. Mesela çarpma nasıl toplama işleminin kısaltılmış hali de aynı bunun gibi. Peki o zaman sen sana şöyle bir soru sorayım mı? Bak buraya.
Sorun hocam.
Mesela 7 çarpı 7 çarpı 7 çarpı 7 çarpı 7 çarpı 7. Hemen söyler misin bana bunun cevabını?
7 kere 7 49, 7 kere 7.
Hayır, bulmanı istemiyorum.
7 kere 6.
Dikkat et. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var.
7 üstü 6.
7'nin üzerinde 6 olması gerekiyor. Çok dikkat et. Demek ki kısa yoldan çarpmayı biz üslü sayılar diyoruz. Peki sana bir şey göstereyim mi? 7 artı 7 artı 7 artı 7 artı 7 artı 7. Söyler misin burada bunun cevabını? Hiç toplamana gerek yok. Bak burada kaç tane 7 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 6 kere 7 değil mi Allah'ını seversen?
6 kere 7 hocam.
İşte bak, toplamanın kısaltması çarpma, üssü çarpmanın kısaltmasına üssü sayılar diyoruz.
Oo.
O yüzden üssü sayılar gerçekten kuvvetli bir şey. Öyle zayıf bir şey değil. En kuvvetlisi diyebiliriz. Yani burada da çarpma toplamadan daha kuvvetli diye düşünebiliriz. Bak bu kadar şeyi bir çırpıda yazabildim. Bu kadar şeyi bir çırpıda yazabildim. O zaman ne diyoruz? Hemen şunu unutmayalım. Üssü sayılar kuvvetlidir. Çarpmadan O da kuvvetlidir. Toplamadan diyebilir miyiz evladım benim?
Diyebiliriz hocam.
Süpersin bak, bunu kullanacağız birazdan. Üstü sayı şeylerde birazdan işlem önceliği geliyor. Üç diye bunu ezberleyeceğiz. Şimdi hemen sana çok önemli tüyolar vermek istiyorum. Bir üzeri bir sayı. Nedir evladım benim? Bir üzeri menemen mesela.
Domatestir hocam.
Hayır, birdir. Birin her kuvveti birdir. Bak şunu unutma. Bir üzeri dana. Hayır, o dana ses çıkar evladım. Öküz sesi çıkar mı? Hayır, hala dana sesi çıkar. Küçük.
Ha, süt danası mı?
<laughs>
Süt danası deseniz hocam.
Bu çok iyiydi bak. Bir dakika. Ne? Harika, gerçekten çok güzel. Evet, bir üzeri dana.
Ben süt normal dana zannettim hocam.
Tebrik ediyorum, birdir. Süper. Bir üzerinde ne olursa olsun. Bir üzerinde ne olursa olsun yazdım bak. Ne olursa olsun birdir diyoruz. O zaman sayı üzeri bir nedir peki? Allah Allah. Diyeceksin ki sayı üzeri bir.
Hayda.
Ya sayı üzeri bir sayının kendisidir. Zaten kendisi de bir kere yaz demek. Aslında bu bitti bu kadar. 2 deseydi sayı çarpı sayı derdik. Sayı bir üzeri bir derse sayının kendisini yazıyorum. Peki sıfır üzeri sayı kaçtır? Sıfırdır. Sayı üzeri sıfırsa bu çok zor işte, birdir diyeceğiz. Allah Allah. Diyeceksin ki sana bir tane örnek vermek istiyorum. Gerçekten çılgına döneceksin. 32 artı pi üzeri 76 bölü, evet tebrik ediyorum.
Of, çok zor bir soru.
Toplam işareti a n n eşittir 1'den 86'ya kadar. Ondan sonra eksi integral 0'dan 3'e kadar x kare dx.
Of.
O yani ne diyorsun hocam diyeceksin. Yani ben şu an sana şey sorusu sordum. Üniversite hazırlık sorusu. Üniversite sorusu sordum. Üzeri bir sıfır.
Ben yapamam hocam. Hesap makinesi bile yapamaz bence.
Yapamam. Hesap makinesi yapamaz zaten. Bu soruyu hesap makinesi yazsan yapamaz zaten. Öyle bir şey çıkamaz.
O zaman imkansız soru.
Birdir.
Aa!
Evet, çünkü ne olursa olsun. Bak ne olursa olsun sıfırıncı kuvveti birdir. Ne olursa olsun. Bana ne umurumda değilsin sen ya. 92 üzeri 0. Birsin ya sen, git başımdan. O zaman cevabımız 1 de diyoruz. Eğer sayının üzerinde 0 varsa. Peki 0 üzeri 50. Sıfırın her kuvveti sıfırdır. 32 üzeri 1. 32'nin kendisidir. Çünkü zaten bir defa 2, 32 yazamam. 1 üzeri 50. 1 üzeri sayı 1'dir zaten. İşte bu kadar. Bu temel kuralları bilmemiz gerekiyor. Buraya kadar anladıysan gerçekten muhteşemsin. Peki geldik hemen seninle 3. Yani işlem önceliği. İşlem önceliği 3'te bulunur evladım benim. 3 dediğimiz şey de ilk başta yapacağımız şeyin hemen adını söylemek istiyorum. Üslü sayılar yapılır. Ü dediğimiz şey üslü sayılar. Sonrasında gelen ikinci işlem önceliğimiz parantezdir evladım. Sonra çarp böldür. Çarpma bölme. En sonda topla çıkardır evladım benim. Bunları bileceğiz. Dolayısıyla en öncelikli işlem üslü, sonra parantez, sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarma diyoruz. O zaman şöyle bir işlem gelse sana. İlk başta burada hangi işlemler var? Bak artı var ve bölme var değil mi? Söyler misin bana? Ne demiştim bak sana deminki soruyu anlatırken demiştim ki üslü çarpmadan kuvvetli, çarpmalı toplamadan kuvvetlidir demiştim. Aynı onun gibi düşün. Burada toplama var, burada bölme var. Bölme ve çarpma aynı şey bu arada, onu söylemek istiyorum. Aynı mantık.
Dolayısıyla toplamayı yaparsın yoksa bölmeyi yaparsın.
Bölmeyi.
Buna göre bölmeyi yapman gerekiyor. Çünkü ilk başta üssü yok zaten burada. Parantez yok burada. O zaman çarpma bölme yap. O zaman bölmeyi yapacağız. Bölmeyi yaparsak bak dikkat et. Ne olur evladım benim? 4 bölü 2, 2 çıkar. O zaman 6 vardı zaten burada. Artıyı yazıyorum aynen. Sonra bunun cevabı ne çıktı? 2. O zaman 2 yazdım. 6 artı 2 de 8'dir.
Aa, işlem önceliği önemliymiş.
Peki yapmasaydın ne olurdu? Yanlış yapalım hadi. Şimdi yanlış yapıyorum bak. Yanlış yapan bir metot gösteriyorum sana. 6 artı 4 10'dur. 10 bölü 2 5'tir. Bak farklı bir sonuç çıktı. Bu hatalı bir sonuç.
Oo.
Doğru cevabımız budur diyoruz.
Hata yaptınız hocam.
Evet, ben de hata yapabilirim. Her insan hata yapabilir diyoruz ve geldik. Çarpma ve bölme arasında işlem önceliği peki nedir biliyor musun? Çok basit. Sen burada hangisi yapacaksın? Bölmeyi mi yapacaksın, çarpmayı mı yapacaksın? Solda olan yapılır. 16 bölü 4 kaçtır? 4'tür. Çarpı 2, yani bak şunun cevabını bulduk. 4. 4 çarpı 2 o zaman 8'dir diyoruz. Bitti bu kadar diyoruz. Peki geldik hemen birazcık alıştırma yapalım, bu konuyu pekiştirelim. Çünkü çok önemli bir konu. Ne demiştik, hemen buraya yazmak istiyorum. Üps demiştik değil mi evladım benim? Üslü sayı, parantez, çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Şimdi burada hangileri var hemen söyler misin bana? Bir kere üslü sayı var.
Evet.
Sonra hemen yazıyorum. Parantez var. Sonra çarpma bölme var. Sonra toplama çıkarma var. Şimdi hemen bakalım. İlk başta üslü sayı yapacağım. Bak burası sana çok önemli bir taktik hocam. Matematiğin temel taktiğidir bu. Bu acayip değerlidir.
Taktik maktik var.
Nedir biliyor musun evladım benim? Eğer sen bir işlem yapıyorsan diğer her şeyi aynı şekilde yazman gerekiyor. Bak tekrar söylüyorum. Sen bunu mu yapacaksın şimdi? Çünkü bu üst sayı değil mi?
Evet.
O zaman diyorum ki 4 artı 2 çarpı parantez aç. Oraya bir şeyler yazacağız. Eksi 2 çarpı 7 parantezi kapat eşittir soru işareti. Aynı şey yazdım mı?
Evet hocam.
Bak burada 3 üzeri 3 yerine bir şey yazacağım. Ne demek yazacağım biliyor musun? 3 üzeri 3 aslında 3 çarpı 3 çarpı 3 değil mi? 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 değil midir? O zaman 3 üzeri 3 yine bulduğum zımbırtıyı buraya 27 diye yazıyorum. İşte bu kadar. Peki sonrasında şimdi hangi işlemi yapacağız evladım benim? İlk bunu bitirdik. O zaman paranteze geçiyoruz. Parantezde ne var? Parantezin içine baktığımız zaman şurayı yapmam gerekiyor değil mi? O zaman bak 4 artı 2 çarpı parantezi yapmaya çalışacağım. Dikkat edelim. Burada 27 var, burada eksi var, burada çarpma var. Çarpmayı mı yaparım yoksa çıkarma mı yaparım?
Tabii ki de çarpma.
Çarpma daha kuvvetlidir. O zaman diyorum ki aynı şeyi yazıyorum bak. 27 eksi bunu yaparsam 2 kere 7 kaç eder?
8.
Yuh ne 8'i Allah'ım.
14.
O zaman bunu da yeşille yapalım. 14 dedim buraya. Parantezi kapattım. Eşittir soru işaretini. Aynen yazdım. Hiçbir şey değişmedi. Bak. Yani işsiz gibi tekrar aynı şeyleri yazaraktan sanki bir şey yaptım zannediyorum ama çok önemli bir şey yapıyorum. İşlem hatası yapmamak için uğraşıyorum. Geldik hemen buraya. Şimdi burada ne yapacağız? Hala parantezi bitirmedik. 4 artı 2 çarpı 27 eksi 13 kaç eder Allah'ını seversen? 13 etti.
27'den 14 çıkarsa 13 kalır. O zaman 13. Bak şimdi artık sonuca ulaştık neredeyse. Bunu bulduk ve yerine yazdık. Bak burada bunun cevabı mavi olsun. Maviyle yazdık yine. Şimdi söyler misin? Toplama mı çarpma mı? Evet. Zor sorulara geldik. Toplama mı çarpma? Tabii ki çarpma. O zaman diyeceğim ki bunu aynen yazıyorum. 4 artı 2 kere 13. 26 eşittir soru işareti. 4 artı 26 kaçtır?
28.
Yuh, ne diyorsun, ne 20?
30.
Tebrik ediyorum seni. Olağanüstü bir beyne sahipsin. Geldik bak, aynı şeyi yaz metodunu hiçbir zaman unutma. Aynı şeyleri işsiz bir şekilde yaz. Şimdi geldik üslü sayılara. Bak. Bak burada daha doğrusu üç yazalım hemen şöyle. Üslü sayıları yapalım mı seninle beraber? Hadi burada.
Ben sınıfta yaparken 3 deyince arkadaşlarım çok yaşa diyor.
Ha, evet, hapşırmak gerçekten.
3.
Bak 8'in karesi. 8'in karesi 64'tür. Aynen yazıyorum diğer zımbırtıları. Bölü bölü 4 artı 3 çarpı 4 eksi 2 eşittir. Aynen yazdım. Sadece bunun yerine 64 yazdım. İşsiz gibi aynen yazdım. Sonra diyorum ki burada ne yapacağım? Artık parantez yapmam.
Yapacak bir şey yok hocam.
Üstü bitti. Paranteze geçeceğim. Parantezde burayı yapmam gerekiyor. Artı ve çarpı var burada. Hangisini yaparım? Tabii ki çarpmayı yapalım. O zaman bir şurayı yapalım bakalım. Aynı şeyleri işsiz gibi yazıyorum. 64 bölü parantez açtım. 4 artıyı yapamam. Çünkü ilk başta 3 kere 4 kaç eder?
12.
12. O zaman bunu böyle turuncuyla yapalım. 12 etti. Sonra aynı şeyleri işsiz gibi yazıyorum. Sonra diyorum ki tamam. Şimdi parantez hala bitmedi. O zaman hemen yapalım parantezi. 64 bölü bölü. 4 artı 12 hemen burada farklı bir renkle yapalım. Bunun cevabı 16 idi. 16. Hop parantezi kapatalım kahverengiyle. Eksi 2 eşittir soru işareti. Bunun cevabını bak buraya yazdım parantezin cevabını. Sonrasında bölme var ve çıkarma var. Hangisi daha öncelikli?
Tabii ki bölme.
Tabii ki bölme. Olağanüstü bir beyne sahipsin. Tebrik ediyorum seni. O zaman diyorum ki 64'ü 16'ya bölelim. 64'ü 16'ya bölersek 4 çıkar. Burada zaten eksi 2 vardı yanında. Bak hepsini renkli yapıyorum ki sen anlayabilirsin diye. 4 eksi 2 de cevabımız 2'dir diyoruz. İşte bu yöntemi kullanırsan hiçbir şekilde hem işlem önceliğini karıştırmazsın hem de her soruyu doğru yaparsın. Tebrik ediyorum seni. Peki geldik ortak parantezi alma ve dağılma özelliği. Gerçekten matematiğin temellerine hoş geldin diyorum sana. Çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemleri üzerine dağılma özelliği vardır. Bunu herkes bilir. Mesela adam şöyle bir şey yazsa 3 çarpı aynen değil, dağılabilir doğru.
Benim derslerde dağılma özelliğim var hocam. Çok ders dinleyince bu beynim dağılıyor.
3 çarpı 7 artı 11 diyelim. Şimdi ya kardeşim 7 artı 11'i topla 3 ile çarp. Hayır öyle yapmayacağız. Ne yapacağız biliyor musun? 3 ile bak 3'ü hem bununla hem bununla dağıtacağız. Hem buna hem buna dağıtacağız. Ne demek dağıtmak? Çarpmak demek aslında. Bak 3 kere 3 çarpı 7 diyeceğiz. Sonrasında artı buradaki işaret.
3 çarpı 11 diyeceğiz. Yani hem bununla çarptım 3 kere 7, hem bununla çarptım 3 kere 11. Ve bunları da buradaki arada toplama olduğu için topladım. İşte bu kadar basit. İstersen sağlamasını yapalım sana beraber.
Yapalım hocam.
7 artı 11 kaç eder? 18. 18 çarpı 3 54 eder. Gel bakalım. 3 kere 7 kaç eder? 21. 21 artı 33 de burası eder. Aa, 54 çıktı. Dolayısıyla aynı sonuç çıktı.
Oh be.
Peki sadece çarpma üzerine çarpmanın toplama üzerine var. Çarpmanın çıkarma üzerine de var. Bak bununla bu, bununla bu. 4 kere 10. Burada bir şey yazmadıysa bu arada burada görünmez bir çarpma vardır. Onu söylemek istiyorum. 4 kere 10 eksi 4 kere 7. İşte bu kadar. Cevabımız bu şekilde dağıtılabiliyor. Peki bunun tam tersini ise şöyle yapıyoruz. Toplama paranteze alma kuralı yapıyoruz. O zaman şöyle bak. 6 kere 12 eksi 6 kere 10 yazmayayım burada.
Evet hocam.
Bunların ortak olan şeyi ne? Hemen bakar mısın bana? Bak ortak olan şey 6 değil mi? İşte bu benim için nedir biliyor musun? Kraldır. Bu kral şeyi ben ne yapıyorum? Başa alıyorum. Diyorum ki sen kralsın arkadaş, sen başa gel diyorum. 6 kraliyetin başına geliyor. Sonra diyor ki çarpı diyor. Parantez açıyorum. Kral, bu krallar başa gittikten sonra ne oldu? Artık burada hiçbir şey kalmadı. Ne yazıyor burada artık?
Kral çıplak.
12 eksi 10 yazmıyorum. Bak bunları kapat. 12 eksi 10 yazıyor. Parantezin onun içinden 10 yazıyorsun. 6 çarpı 12 eksi 10. İstersen deneyelim. Bununla bu 6 kere 12. Bununla bu 6 kere 10. Aralarında eksi var. Hop bitti bu kadar. Yani tam tersini yapıyoruz. Burada söyler misin kralı bana? 7 kere 50, 7 kere 49.
7.
Süpersin. Kral burada. O zaman bu kralları başa alıyoruz. Çarpı diyoruz. Bunları kapattığım zaman ne kaldı? 50 eksi 49. Parantezin içine de 50 eksi 49 diyorsun. Şimdi geldik buraya. Böyle bir soru karşımıza gelince ne yapacağız? Mesela kareli üçgeni bu.
Arkamıza bakmadan kaçacağız.
Hayır bak dikkat et. Diyorum ki 7 kere bir şey bilmem ne kere 11 sonuçta böyle bir şey çıkmış. Ben bunu bunun üzerine dağıtmaz mıyım evladım? 7 kere 14 çıkmaz mı?
Evet hocam.
O zaman bu 14 olacak. 7 kere 11 çıkmaz mı? O zaman bu da 7 olacak. Demek ki kare 14 üçgende 7'dir diyoruz. Bunlar çok önemli. Şimdi problemler yapalım birazcık seninle beraber. Bir markette birinin hacmi 4 litre olan 15 tane, birinin hacmi 9 litre olan 20 tane su şişesi vardır. Marketteki suların tamamı 5 litrelik şişelere doldurulmak istenirse kaç tane 5 litrelik şişe gerekir demiş. Oo, bakar mısın soruya? Aman Allah'ım. Şimdi bir kere şunu unutmayacağız. Birinin hacmi 4 litre olan 15 tane. Evet. 4 litrelik 15 tane su şişesi var. Şöyle bir şişe. Hop. Bunlardan 15 tane yok mu evladım benim?
Evet hocam.
Harika. Böyle şişeler. 4 litre, 4 litre. Süper. Tamam. Sonrasında diyor ki bize bunlardan 15 tane varmış. Tamam. Sonra diyor ki 9 litre olan da daha büyük bir şişe. Aman Allah'ım, gerçekten daha büyük bir şişe. Bunlardan kaç tane varmış evladım benim?
Bunlardan da 20 tane varmış. 9 litre, 9 litre, 9 litre 20 tane varmış bunlardan da. Ve diyor ki bunları tamamı 5 litrelik şişelere doldurmak istiyor. Yani ben bunları boş ver iptal edeceğim diyor. Ben şöyle bir şişe istiyorum diyor. Bu 5 litre olacak diyor. Peki kaç tane 5 litre gerekiyor diyor. Çok basit. Mantığı anladıktan sonra diyeceğiz ki ya bunlar aslında 4 kere 15'tir. 4 kere 15 de 60'tır. Buradan aslında kaç litre su olduğunu bulabiliriz. Buraya bakarsak 9 kere 20'dir. 9 kere 20 de 9 kere 20 de 180 litredir. O zaman toplamda 60 litre ve 180 litreyi toplarsak eğer 180'i toplarsak sonuçta 240 litre suyumuz varmış. Ben bunu 5 litrelik suya bölersem 240'ı 5'e böldüğüm zaman 48 tane 5 litrelik şişe vardır diyebilirim. Bravo diyorum sana. Tabii hızlı böldüm. Sen de yavaş yavaş bölebilirsin. Tebrik ediyorum seni. Ve şimdi ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Hadi bakalım, görüşmek üzere.